Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kariyerinde, profesyonel kariyerinde ilk kez bir maçta dört gol atan Enner Valencia.
Benim ilk videom
Onun için harika bir futbol akşamı oldu.
sizinle. Lütfen videoları beğenin.
Son sözü ekrana gelen Batshuayi söyledi.
Beğeni atın. Abone olun. Şöyle.
Ve bu galibiyetle Fenerbahçe puanını kırk dörde yükseltti. Kasımpaşa alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyor.
Videoyu beğenin. O kadar uğraşıyoruz.
on dokuz puanda kaldı konuk ekip değerli seyirciler.
Ben Hasan Arda iki bin yirmi üç, videolarıma abone olun. Şimdi en başta şeye bakacağız.
Fenerbahçe'nin İstanbul'a getirdiği Jayden Oosterwolde, Hollandalı oyuncu, o da maçı takip etti ayağının tozuyla.
Şimdi ben size kadromu göstereceğim. doksan üçlü, gen doksan üç FIFA'yı bilenler şöyle.
O da stat'tan ayrılıyor. Fenerbahçe taraftarı
Messi'nin yerine şu oyuncuyu koyabilirim. Şey yüzlük.
bu farklı galibiyetin ardından takımını çağırıyor.
Ama fark değişmiyor.
Jorge Jesus sahada oyuncularıyla birlikte bugün özellikle Enner Valencia dışında Ferdi de performansıyla öne çıktı.
Hiçbir şekilde fark değişmiyor. Gene doksan üç yerine yetmiş altı oluyorum. Kaleci müzik Beckham, Embolo yüz üçlük, Messi doksan iki, Weber yüzlük, Otamendi,
Ve Fenerbahçe haftayı farklı galibiyetle kapattı.
Gavi yüzlük, Pepe doksan dokuzluk, Alves doksan dokuzluk, Moreno doksan dokuzluk, Castagne doksan dokuz.
Şekilde karşılık veriyor.
Maç yapacağız. Pardon.
Fenerbahçeli futbolcular
Şimdi biraz sesini kıssana.
görüntüde taraftarı selamlıyor.
Şöyle.
Sevgili seyirciler, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Ama özel yayınımız sürüyor.
Girdim.
Hemen sözü Oraya ve değerli konuklarına bırakırken sizlere iyi akşamlar diliyoruz.
Yüz, yüzün bir milyoncuyum ya maalesef.
Hoşça kalın.
bir milyon beş yüz. O Real Madrid geldi.
Değerli futbol severler, bir kez daha birlikteyiz. Haftayı noktaladık. Bugünkü üç karşılaşmayla birlikte ve zirve yarışındaki takımlar galibiyetle kapattılar haftayı. En son sahaya çıkan Fenerbahçe Kasımpaşa önünde rağmen Valencia'nın yıldızlaştığı, hatta belki de tırnak içinde canavarlaştığı karşılaşmada beş bir kazanmayı başardı.
Hafta içi ne maçlar var ha? Hı.
Ekvadorlu oyuncu dört gole
Oldu.
Hı hı.
imza attı ve gol krallığında arayı takipçileriyle daha da açtı. Batshuayi'den geldi beşinci gol. Başakşehir'in bu arada
Evet. Maç başladı. Modric. Ben spikerlik yapacağım.
Yıldız bölümünde de
Casemiro. Rakibin bağı kopmuş.
Evet, bu hafta
Taça kadar. Sizin için yorumlara yazın ne kadar kazanayım.
kazandı. Adana Demirspor'la Başakşehir yarışında hata yapmazken
Embolo. Messi. Şey Otamendi. Pardon. Beckham. Beckham. Beckham döndü. Weber. Weber. Ah. Tam şut çekecekken Bunlarda da Beckham var. Nicolo, Beckham, Beckham, Modric, Modric aldı ve son anda Moreno, Gavi, Otamendi aynı atak şansı. Evet. Beckham, Embolo gelmedi. Embolo. Embolo'ya gelseydi Fenerbahçe aynı atak şansı yapacaktı. Son gol yedik. Bir şey olmaz. Dakika yirmi altı. Böyle seviniyor. Real Madrid. Real Madrid. Gol attılar. Beckham. Messi. Ah Messi. Aman Messi. Ah aşkım aman aşkım. Faul yok hakem. Bacak hemen bu. Evet çaldık Moreno. Evet verdi Embolo'ya. Embolo Beckham'a. Beckham. Beckham çevirdi. Beckham uzaktan. Offside.
Valencia savunma arkasına fırladı. Savunmanın kafası Arda bekletmeden kaleye gönderiyor. Direkten dönen topu takip eden Valencia
Evet. Kaleci. At kaleci. Koştur.
hakimi çok rahatlar. Mükemmel bir pas sol tarafa.
Son son gol atan son. Pislik son.
Geri dönüyor.
Son. Oyunun sonu. Otamendi. kırk beş dakika. üç oynanıyor. Embolo gol. Embolo. Yüz üçlük Embolo dakika kırk beş. iki bir yapacağız. iki bir yapacağız. Pes etmek yok. Embolo.
Fenerbahçe'de artık son dakikalarda eksikliği de var ve beşinci golü arıyor Sarı lacivertli ekip.
Gavi. Gavi aldı. Embolo. Embolo. Üst üste goller. Embolo gol. Embolo attı. Embolo. Saniye goller. Saniye saniye. Saniye saniye geldi goller. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı gibi saniye saniye geldi. En başta gol yedik. Sonra hemen iki bir yaptık. Biz başlamışız.
Sen buralarda ol.
Dünyanın tüm ışıklarını kucaklamak gibi.
Otamendi, Beckham, Embolo, Embolo uzaktan, Embolo, Embolo ne yaptın sen? Embolo uzaktan. Bunun için abone olun. Nereden attım?
Hepsi Bank kredi kartında.
Arkadaşlar abone, abone.
Yüzde sıfır faizle beş
altı. Dur. Maçı eğer beş sıfır yenersem bana abone olacaksınız. Şey beş bir.
Ödemesi indirim. Bir kahve makinesi alacağız. Bakalım
Haydi abone olacaksınız. Abone olacak. Weber ya Weber faul yapma. Hatta dört olsun, dört. Abone olacaksınız. Weber çal, Weber, Weber yapma, çok kötü oynuyoruz. Hayır hayır. Oh. Offside mi? Evet. Loris uzak, çok uzak oynadı. Loris yapma, son yapma, son yapma, son. Loris! Loris hayatıma resmen. Loris, Loris, yüzlük Loris. Bu kadar. Çok rahat tuttu. Ah, ah Fener. Ah Fener, aman Fener, Fener. Otamendi. Ne yaptın Otamendi? Kendi kendine geri döndü. İnanmıyorum arkadaşlar, goldü. Lütfen dört sayın. dört sayın. Kendi kendine pas attı. Gerçekten. Otamendi. Lan. Aslana kardeşim. Evet, maç bitiyor. Fenerbahçe. Aa, penaltı. Lan lan lan. Penaltı yapmadım ben. Hayır. Hayır. Kurtarırsam abone olun lütfen. Ama ben ona bastım.
üç üç. Şey üç iki. Pardon. Ama ben oraya basmıştım ve Fenerbahçe kazanıyor. Abone olun. Kazandım sizin için. bir sıfır yeniliyordum. iki bir, üç iki yaptım.
Baba hadi şehitlik oynayalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hangi şehitlik oynayalım?